Evet, bu apaçık e, narsistin akşam için kurduğu bir şey var mı acaba? Olabilir. Evet, kesinlikle daha selalarken yeni bir tane, yeni bir şıllık, yeni bir köpekle aynı tezgahta. Anında kıblemde tıkırtımı duyar duymaz Fuat Avni Orhon ve Kadriye Orhon. Evet, zamanlama mükemmel be. Her zamanki gibi tam elimi kaldırdım, salat getireceğim. Anında düğmeye basar gibi, gökten düşmüş gibi yeni bir şıllık, yeni bir köpek, binlercesinden biri anında tıkırtımı duyar duymaz Akbaba, Fırt Gırgır Paspas ve diğer medyanın baş, ne diyeyim, başı, üst akıllı. Televizyonu açayım mı Fuat Avni bir tane hayvan haberi yetiştiremem. Anında ve hüf, böyle bir şeytan. Namazımdan önce bok, namaz kılacağım esnada bok sahiplerinden biri. Şimdi bu nasıl bir narsist örneği? Ne yaptıklarını bilmiyorlar mı? Ne demiştir bunlara? Tam e, namazını e, kurulacakken gidip onu rahatsız edeceksin. Çünkü bu hayvanları sevmiyor. Hayvanları öldürüyor, kendisi öldürüyor, hayvanlara da tecavüz ediyor. Fuat Avni Orhon, yeni bir köpek edin, buradan sesini duyalım onu şey yaparken. Ananda. Evet. Aynen böyle. Ve bu gösteriyor ki tüm bu tasmalı hayvan sahipleri bağlantılıdır ben. Ne yaptı şimdi orada dolaştırıp içeriye odama parazit soktu. Bundan yüzde yüz emin olabilirsiniz. Uçuşan şeyler bulacağım. Makine temizledi çünkü. Hiç fark etmiyor yani bu. Türbanlı türbansız. Hiç fark etmiyor. Damgaları budur. İncil'de yazan da. Rise the Beast budur be.
<laughs> İblis de budur. Her namazıma. Evet, bu olsa olsa şeytanlık. <coughs> Ve laik bir ülke ise ben kıblemde, etrafımda temizlik istiyorum. Boklar istemiyorum etrafımda. Çünkü burada namaz kılıyorum. Çünkü camileriniz de doluydu bu şeylerle. Kim bu şeyleri güden belli. Ve kör kalınıyor. Ben sizin dininiz size, benim bana. İstediğimi yaparım, Allah beni bağışlar. Siz ise gideceğiniz yer belli. Hadi savaş önce çıktı. Oturdum, Bismillah diyeceğim. Ayarla bir şey be. Bu haber değil, bu sefer T R T haber. Oraya da uzanırsın sen. yüz altmışa çıktı. Evladını bekleyen. Onları serbest bırak Fuat Avni. Oraya sıçan kediyi oraya dikmeye devam ediyoruz. Bir tane de bir şeyler boşaltıyor orada. Aynı noktaya sıçtırdın mı? Evet. Gelip bu şeyleri buraya döktü. Gitti. Kulu pislik. Kedi geldi, kokladı, gitti. Kedinin yiyebileceği bir şey değil. Hiçbir şeyin yiyebileceği bir şey değil. Şeytanlık Fuat Avni Orhon tarafından. Ne için e, sümüklü böcek atmış olabilir? Olabilir mi? Rujlu dudaklı X-Hamster'da Fuat Avni. Olabilir. Olabilir mi? Yanında Toy Story kasetiyle X-Hamster kakadırıye. Olabilir. Olabilir. Şeytanlığı görün yani, böyle şeyler yapıyorlar. Emirle, telefonla çıkıp hava atıyor önce. Ben bu şeyleri ısmarlıyorum telefonla. Anında. Açık ve net biliyoruz. Orhonlar ve Özdemirler. Kapattırma lan telefonu. Zor açtım şeyi. Şimdi bakın yani. Ben buraya dökülen Yüze yakın sümüklü böceklerle uğraştığım zamanlar bir tanesini gönderdi buraya. Yaş pasta gömdü buraya. Ne yapıyorsun deyince ben sümüklü böceklere yem koyuyorum dedi. Gaza getirmek için. Böyle şeytani millet bunlar. Ve böyle komşular adam narsistlik yaptı. Burayı da boğmuş ekmeğe. Bakın gelip her yere döktü. Bununla yolumu kapayacaktı orada. Rahat döksünler, sümüklü böcekleri yiyelim diye. Küflü küflü ekmekler, tek nedeni büyü. Frekansla uğraşıyorlar. Düğmeyi zor açıyorum. Gaza getirmek için. Düşünün yani bu şeyleri yapan millete sen orospu dersen ceza yiyorsun. Ağzımı da bozuyorlar. Bu, bu, bu köpek hissediyor frekansı. Şimdi <laughs> adam ta nereden ağzımı bozacak anasının şeyinden gelip buraya ekmek dökecek tam karşı çıktığımız yerlere. Ve oradaki şıllıkta köpeği durmadan avlatacak. Ben bu işi yaparken burada. Fuat Avni'nin kafesi. Evet, bu milletin liderleri ve şey olarak İksan Sır'da ruhlu dudaklı olarak sorsak onu da ben mi der. Çoğunu ben, çoğunu ben fakat onu, onu da ben mi be? Ben ee, Fuat Muat bilmem. Amanak, bu kedileri de ben mi diktim buraya? Şşt, ne arıyorsun burada? Kaybol. Yürü. Tam ağacı işaretledikleri yerde. Onu da ben mi? <laughs> Ordu satanist bu pisliğin emrinde. Frekansın da nereden geldiği anlaşıldı. Tam ben bu işi yaparken geldi kondu. Gece kalıcı servisi.
Stalking'e bak be. otuz dört L M dört yüz otuz bir tekrar geri geldi. Nöbetçi değişimi. Ve kedileri fırladı merdivene. Illuminati Cat Juggler. Tümü bunlar yardımcılar, arkadaki gölgedekiler. Illuminati hepsi. Kesinlikle. Ve ülkemiz bu Illuminati tarafından işgal altındadır. Ve bu şeyleri Türkiye'de yöneten belli Akbaba Fırt Gırgır Paspas Kara Kedi Kedim şiirinden. Kim Illuminati ülkemizde yönetiyor belli. Zinadan milli damat tüm medyada. Pedofil Avanak Avni dünyanın en çok satanı be polis bey. Sırf Avanak Avni yüzünden dünyada en çok satan mizah dergisi. Orhunluğa bak be.